Merhaba arkadaşlar. Çılgın Oyuncu hoş geldiniz arkadaşlar. O kanalımı daha yeni açmıştım. Şu an bir videom var. İkinci videomu da atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar öncelikle USB Disk Security yayına yayınlayacağım. 60 şu AIDA64 şu arkadaşlar şunu yayınlayacağım. O nasıl bir şey? Arkadaşlar o mesela sizin kasanızda programlar var. Hani kasanızda şey oluyor ya, parçalar. Neyse arkadaşlar onların içine program yükleniyor onlar için. Ses, yani bir ses gelmesi için, görüntü gelmesi için, oyun oynamak için. Ha. Onlarla ilgili yani program, onlara bakabilirsiniz. O kartlarla ilgili şeylere bakabilirsiniz oradan. Sürümüne, mürümüne, isterseniz özelliğine. Arkadaşlar size de bugün onu göstereceğim. Yani hem de beraber bakacağız. Hem beraber baktığınızda anlayacaksınız. Öbür bölümde de USB Disk Security'yi tanıtacağım. Öbüründe de nasıl şey yapılır, kapak fotoğrafı onu yapıp göstereceğim. Ben de OBS açılmıyor. Ekran kartı şey istiyor, video kartı. Arkadaşlar satılık şey ikinci el video kartı varsa lütfen bana verin. Onu istiyorum. Ay bozulmuş. Hadi arkadaşlar girse. Şu an sağ tıkladım bir dakika. Girene kadar sizi bekletiyorum arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Açıp geliyorum. Geldi arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi. Burada geldi. Evet diyorum. Gelir şimdi. 10 saniye içinde gelmese yine durduracağım videoyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açıldı arkadaşlar. <laughs> Çok kısa oldu. Şöyle bir açılması var. Yani bundan korkmayın. Ve bilgisayara yeni şeyler yükleniyor. Arkadaşlar öbür bölümde de Windows 8 nasıl indirilir, nasıl yüklenir, nasıl Windows 8 yapılır onu göstereceğim. Daha öbür videomda Windows 10, öbür bölümde Windows XP, XP öyle. Önce AIDA64'ü yüklüyorum. Extreme. Onu da linkin açıklama kısmında bulabilirsiniz. Size bir önemli şey vereyim. Bir uygulama yükleyeceksiniz. Kendi sitesinden yükleyin arkadaşlar. Bandicam'ı Bandicam sitesinden yüklemenize gerek yok. Full çekeceksiniz. 10 dakikadan fazla çekeceksiniz. Yüklemenize gerek yok çünkü Crack olmuyor. İnternetten indirmeniz lazım Crack'ini. Minecraft çekiliyor. Ondan sonra Minecraft oynanıyor.
Ondan sonra evet arkadaşlar açıldı. Mesela burada bilgisayar var, anakart var, işletim sistemi, sunucu, görüntü, çoklu ortam, depolama, ağ, direkt, aygıtlar, yazılım, güvenlik, test yapımı işte. Aynıları burada da var şu şekilde. Şöyle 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 var. Aynıları burada da var arkadaşlar. Şimdi buradan tıklayalım bilgisayara. Bilgisayarın özeti. ACPI X sistem tabanlı bilgisayar. Microsoft Windows XP Windows 7 Ultimate Trial versiyonmuş. Buna bakmanıza gerek yok. Bilgisayarın adı New bilgisayar. DMI BIOS var. Sistem anakart bakın. Anakartta Gigabyte, Gigabyte tamam. Bunlarda çok önemli gerekli bir şeyler yok ama neyse. Kasa serisi trial versiyon. Yani güzel bir kasa değil. 64 bit. Hata tespit işi. İşlemci ne kadarmış? İşlemci AMD var bizde arkadaşlar. AMD çok iyi. AMD 64 prosesör 3200. Bir arkadaşlar AMD güzel oyunlar oynaması için öbür de AMD var. Bu etkin mi? Üretici bilinmiyor bununki. AMD. Bununki de bilinmiyormuş. Ama AMD yazıyor nedense. Sürüm AMD'ymiş. Bununki etkin mi? Bununki gibi. Bu etkin yazıyor. Orada daha takılı değilmiş. Arkadaşlar ön bellek. İç ön bellek. Türü dahil. Workbench. Şu önlerdeki iç bellek var ya o. İç bellek. Dış bellek. Şu öndekilerden. Kısa öndekilerine galiba. Onları bakmana gerek yok. Bellek dizisi. Bellek işte burada bakın. Şimdi IPMI bu var. Bu var. Başka bir şey yok işte. Bunu açmıyor zaten. Overclock. Bunda bir şey yok. Var. Aa, var. CPU AMD bizimki arkadaşlar. Burada bak hepsi açılmış. Chipset var mesela. Chipset'e bakalım. Bunu geçin. Bunu geçin, geçin, geçin. Buradan GPU'ya bakabilirsiniz. Buna bakabilirsiniz. GPU ön belleği 64 bit. Bu işte az önce baktığımız şey. Güç yöntemi. Ha. AC hat yok. Pil durumu pil yok. Dolu pil ömrü bilinmiyor. Bilinmiyor işte. Bir pil yok. Taşınabilir bilgisayar. Hayır, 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 hayır. Bir de wireless yok. WLAN yok. Pro yok. Intel Pro yok. Sistem yok. Hiçbiri yok. Bak arkadaşlar hiçbiri. Bakabilirsiniz. Hiçbiri yok. Hiçbiri yok arkadaşlar. Ben önceden kontrol ediyorum. Arkadaşlar burada ünlem işareti çıkaranları yüklemeniz lazım. Sürücü güncelleştirmesinden veya BIOS güncellemelerinden. Bunun Pro'sunu alabilirsiniz. Algılayıcı.
Bu. Anakart filan. Sıcaklıkları. Şu an anakartın 52 derece. GPU şu an 0 derece. Hiçbir şey kullanılmıyor GPU'da. Nasıl acaba? Bakalım GPU'ya. Buradan gözükürse GPU'ya bakacağız. Arkadaşlar Şampi ile babamı attım. Şampi'yi da ya bir sene yani 3-4 seneye yakın aldık. Şimdi onu boş verin GPU'yu. Şimdi 0 derece olan başka var mı? Yok. Yani GPU 1 derece. Kasanın açıldığı tespit edildi. Hayır. Ben açmadım. Açtım da doğrusu. GPU bunlara baktık arkadaşlar. Chipset. Bunlar işte AMD Kuzey Köprüsü falan işte. İşletim sistemi. Benimki Windows 7 Multiplayer Free 32 bit arkadaşlar. Windows 7 RTM yani Ultimate. Sonra işlemler dediğimde bir şey gelmiyor arkadaşlar. Sistem sürücüleri. Bunda da bir şey yok galiba. Hizmetler. AX dosyaları. Yani bunda da dosyalar var. Burada DLL dosyaları. Sertifikalar. Bilgisayar şeyleri aslında onlara hiç gerek yok. Hizmet sürüsü. Böyle sunucu mesela. Oturum. Kullanıcı kim mesela? Bakın admin guest var, bu var, bu var. Bunlar arkadaşlar böyle bakabilirsiniz. Sonra görüntü birimi. Yani bizim Windows bak mesela bizim ekranımız bu 8 bitmiş. DAC arkadaşlar mavi kablo arkadaşlar. 14 MB ekran. Ekran kartı değil. Ekranımız 14 MB büyüklüğünde. Arkadaşlar. Sonra PC görüntü. Buna gerek yok. 3D hızlandırıcıymış. Grafik. Nvidia. Bak o güzel. De. Onu geç şimdi. Monitör. Evet, monitöre gelelim. Monitörde bir şey demesi lazım aslında. Monitör, monitör. Masa üstü. 1600 1200 16 bit. Çözünürlük 1600 1200 olacakmış. Izgara ekran olacakmış. Sonrasında kasa, arkadaşlar kasa oynamayacak şekilde yaptım. Çoklu monitör bir tane var. O da display. Görüntülü modlar. Bunlar ne? 640. İşte bunlar varsayılan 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 işte. Bunlardan seçebilirsiniz. Şöyle bir dakika. Şimdi ne geldi? Arkadaşlar 10 dakikalık video çekmeyi düşünüyorum. Yani Hemen şuradan çıkalım. Hemen OpenGL'ye gelelim. OpenGL, onda bir şey yokmuş. GPGO, Mantla, Vulkan yazı tipleri. Hemen yazı tipleri nasıl olması lazım? Ona bakmam lazım. Yazı tipleri böyle varmış arkadaşlar. Kaç tane var toplam bakalım. Küçülüyor mu gittikçe yani? Tümünü seç. Ve tümünü kopyala. Bakalım kaç tane varmış. Sayalım arkadaşlar. Nasıl sayacağımızı bilmiyorum. Hiç gerek yok arkadaşlar. Öyle yapacağım ben. Girelim şarkılara. Arkadaşlar birazdan size bir şarkı dinleteceğim. Onu dinleyin arkadaşlar. Az kaldı. Şu Baby Brown Orient diye bir şey var. Arkadaşlar ama tam bir kopmalık şarkı arkadaşlar. Bir adamın bir tane YouTube'cunun şeyinde yazıyor. Bu şarkı. Onu dinleyerek göstereceğim. Hemen girelim şunun içine. Hemen şuraya içeri girelim. CTRL V yapalım. 0 D şöyle tıklasana bir. 64'e gel. Ben onun hepsini tümünü kopyala. Bir dakika. Gel şuraya. Sağ tıkla. Na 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 na. Bir dakika, ben bunun tümünü kopyala demedim mi? Şimdi kopyaladı. Hay hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi şarkıyı göstereceğim. Bir dakika, evet. Şarkı geliyor. Baby Brown Oriental Python Pro nokta Baby'dir. Bum çık çık bum bum. Bum bum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şarkı açana kadar biz devam edelim. Evet. Çoklu ortam ses arkadaşlar. Windows XP böyle böyle OpenGL ses kodekleri. Mesela MCB SAPI. Depolama. Burada depolamaya görebiliriz. ATA var. Smart ASP. Optik sürücüler. Yani bizim şuradaki. Bakın sesi duyabilirsiniz belki. Şu arkadaşlar şu ses. O sese benziyor arkadaşlar şu. Çık. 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 Öyle bir ses. A. A'lara bakabilirsiniz. A kaynakları nasıl? Sonra Windows'una böyle geç, buraya da geç. Direkt var arkadaşlar. Direkt dosyaları, direkt ses. Aygıtlar. Bu. A geldi arkadaşlar. Baby Brown. Bu açılır şimdi arkadaşlar. Yazılımlar.
Yazımlar var arkadaşlar burada. Evet, geldi.
Baby Brown, Ransom John, bang. Lego. We are back in this bitch, BE repertoire. Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face. Boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy mob. Look, I talk about a BE record star, so my campaign grows.
Arkadaşlar bunlar var.
I like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches.
Bunlar var arkadaşlar.
Pink camouflage, military soldiers in the big Hummer cars. I'm sitting in the club.
Arkadaşlar bunlar var. Bellek okuma, bellek yazma. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelmeyeceğiz. Size son hediye olsun diye yani dinlemediniz de neyse öylesine size şarkı açacağım arkadaşlar. Tam kopmalık bir şarkı arkadaşlar. Şimdi dinleyin. Size bırakıyorum.
Baby Brown, Ransom John, bang.
Sonuna kadar izleyin.
Lego.
Dinleyin.
We are back in this bitch, BE repertoire. Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face. Boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy mob. Look, I talk about a BE record star, so my campaign grows. I like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches, pink camouflage, military soldiers in the big Hummer cars. I'm sitting in the club to chill, look around. I smell beer, model chicks in the club, pullin' bitch with no fear, big booties and tits, sex style, underwear, hot pants, G straight, fuck everyone and everywhere. That's the way how we party, call your crew, we be there. Baby Brown is the name, aka Bubble Bear. Do you know what I mean? Oriental Poison.
Bu bir kanalın şeyinde var arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Oriental Poison. Hey, ma, what's up? I'm your gangster kid. No GT money, but a platinum hit. I wait for an exclusive major deal. Holla to my dogs and I got a tight chill. You chill with a kid who be rocking this bitch. No job, no ice, and no fancy thing. No crib, no cars, and a diamond blick. But in my hood, everybody call me Platinum King. I'm a giant, I'm bigger than a golden range. Call me Subwoofer. I'm the reason why your truck getting banged. I do my thing on my right way, look at the front. Fuck you, Jay. Money, fame, bitches, and credit cards. And the dream about the easy life, store boss. And he told me like a brother, baby, we get rich. But the game be spit Oriental Poison. Oriental Poison. You motherfuckers in the club, y'all. And all the bitches in the club at the Bacardi bar. Okay, I'm a BE record all-star, and I don't give a fuck about ya. You take a 21 gunshots salute, cause I be the hood. Hypnotized by around to Hollywood. BE record crew, we a voice of the world.
<laughs> Arkadaşlar o yüzden başlayacağım arkadaşlar. İyi seyirler dileriz. Bu sefer son. Hiçbir şey ellemiyorum.
Baby Brown, Ransom John, bang. Let go. We are back in this bitch, BE repertoire. Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face, boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy mob. Look, I talk about a BE record star, so my campaign grows. I like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches, pink camouflage, military soldiers in the big Hummer cars. I'm sitting in the club to chill, look around. I smell beer, model chicks in the club, pulling bitch with no fear, big booties and tits, sex style, underwear. Hot PNG straight, fuck everyone and everywhere. That's the way how we party, call your crew, we be there. Baby Brown is the name, aka Bubble Bear. Do you know what I mean? Oriental Poison. Oriental Poison. Hey, ma, I'm your gangster kid.
What's up?
No GT money, but a platinum hit. I wait for an exclusive major deal. Holla to my dogs, and I got a tight chill. You get your chill with a kid who be rocking this bitch. No job, no ice, and no fancy thing. No crib, no cars, and a diamond blick. But in my hood, everybody call me Platinum King. I'm a giant, I'm bigger than a golden range. Call me Subwoofer. I'm the reason why your truck getting banged. I do my thing on my right way, look at the front. Fuck you, Jay. Money, fame, bitches, and credit cards. To me the dream about the easy lifestyle boys. And he told me like a brother, baby, we get rich. But the game be spitting Oriental Poison. Oriental Poison.
Bakıyoruz.
Heavy motherfuckers in the club for y'all. And all the bitches in the club at the Bacardi bar. Okay, I'm a BE record all-star, and I don't give a fuck about ya. You trigger finger 21 gunshot salute. Motherfuckers say, cause I be the hood. Hypnotized by my rhymes, I'm so Hollywood. BE record crew, we are boys from the hood. Oriental Poison.
Oriental Poison. Baby Brown, Russian John production. You know what it is. Back in the booth. Are you ready, ladies? Let go. <laughs> Roof.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün sizlerle AIDA64 Extreme'i gösterdim arkadaşlar. Öbür bölümde USB disk Security göstereceğim. Öbür bölümlerde nasıl slide, nasıl kapak fotoğrafı yapılır, nasıl Bandicam full crack yapılır ve nasıl kanal resmi yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın, abone olun. Abone olmadan önce de beğenin. Ondan sonra yorum atmayı hiç ve hiç unutmayın arkadaşlar. Videoyu hemen başında izlemeyi kapatmayın. Sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar yorumlara da atabilirsiniz. Ben nasıl intro yapılır onu bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl intro yapılır onu bana gösterin. Ben de araştıracağım. Araştırdığımı da yorumlara atarım. Ben araştırdım diye buldum. Teşekkürler. Ama siz yine bir söyleyin nasıl. Programsız nasıl yapılır? Onu söyleyeyim, programda nasıl yapılır? Çünkü benim şeyim denedim. Şu kaldırmıyor. Medya. Şu kaldırmıyor arkadaşlar. Nerede o? Medya alacağım. Medya diye bir şey var işte. Media Center mı ne? Onu bilmiyorum. İşte onu bulursunuz. Ama programlı olmasın arkadaşlar. İşte OBS'nin bana video unutmayın. Video kartını bulup atarsınız. Yani kargo ile yollayabilirsiniz. Adresimi söylüyorum. Arapçeşme Mahallesi 1024 Sokak No 13 daire arkadaşlar. Kırmızı bir şey. Yani sağ taraftan bakarken kırmızı beyaz ev arkadaşlar. Yani sokağa sağ taraftan sol taraftan Gülmak için oradan girerken gelirsiniz. Kırmızı şey birinci daire ama öbür taraftan gelirseniz Mehmet Ali tarafından gelirseniz daire 2 arkadaşlar. Yani bana göre sol taraftan gelirseniz birinci daire, sağ taraftan gelirseniz ikinci daire arkadaşlar. Siz daire 2 deyin yeter zaten. İsmim de Kerem Çelik. 6'ya gidiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler ve bye bye.